Karadeniz Ereğli Belediyesi dokuzuncu tırını bugün gönderdi. Şimdi gitti az önce tır. Yani inanılmaz bir şey. Kolileri hazırlamışlar, sağdan soldan toplamışlar. Gençler, çocuklar, yetişkinler, herkes burada. Ama ağırlık gençlik. Gençlik olması başka bir duygu. Başka bir heyecan. Şimdi gelen yardımları hemen paketleyecekler, hazırlayacaklar, naylonlayacaklar ve deprem bölgesine gönderecekler. Şimdi seferberlik zamanı. Şimdi cana can olma zamanı. Ya insan şu çocukları görünce, şu gençleri görünce işte koca Türkiye bu, farkımız budur diyor.
Abi hoş geldin.
Ya burası anlatmak anlatılmaz ya. Bugün dördüncü gün Ereğli gerçekten ayağa kalkmış. Kalktı. Herkes burada. Herkes burada. Herkes burada. Olmayan yok. Malzemeler önce buraya geliyor, burada ayrıştırılıyor. Giyecekler çocuk, yetişkin. Giyecekler kendi içinden tekrar ayrılıyor. Maması.
Oradan alıyorlar battaniye.
Ve buradan karşıya gidip son halini alıyor. Naylonlanıyor. Üzerleri etiketleniyor. Ve böyle buraya gidiyor. Dedik ya, şu anda cana can olma zamanı. Şu anda acılarımızı paylaşma zamanı.